Onu. Ha. Evet. Abicim hoş geldin. Buyurun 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 buyurun. Aracımızın hiçbir sıkıntısı yok. Bakıyorum ben de. Bir tık kilometre yüksek ama olur gider ya. 8000 baba 8200 ya en sonu. 8200. Tamam al al. Lanet olsun seni al. Baba araç 1'e baktık. Araç 2'ye gideceğiz. Aa dur bak şu araçları hiç satmadım ha. 22.000. Bunu 19-18 bin alırız. 19-18 bin alırız. 18 bin der misin kral bana? Hiç inmedin kral ya. Tofaş. 10.000 lirada. 7.000 alırız biz bu arabayı. 7.000. Kral bana bu arabayı 7.000'e ver. 7.000. Bakma bana öyle anası çılgın. Kral öldürdün ya. Tofaş ne alemde ya. Oo, çok iyi lan. Dayı selamünaleyküm. 9000. Lan senin güzel attığın 7500 veriyorum ben. Hadi 7000 verdim ya. Al ver. Şunu eve gönder. Son 16 binimiz. Başka ne var ki ya burada? Supra var. 54.000. Ega'ya 16.000. Ega'ya kaç vermişti bize? O 21.000. Çalam yok mu arabayı? 57.000. Hadi güle güle, kendinize iyi bakın. Ben eve gidiyorum. Baba keşke ışınlanma çıksa ya. Oyun kaydı, ayarlar.
Şimdi iki tane Renault var. Bu J12 kontrol et. Suyu 13.000. Aa bak bu iyi, 13.000. Başka bir de şurada var. Bu çok temize benziyor. Dur bakayım, 126.000. Lan sembolü gitmiş. Sizin yapacağınız iş. Opel var. 10.000. İki araç alırım buradan. Kıymetsi çok yüksek almayacağım. Lan lan dayı bana bunu versene. Dayı bana bunu 11.000'i versene. Ver aldım. Dur şu mağaza durakla gideyim. Böyle gidelim ya. Bir tane Tofaş'ımız var, bir tane sembolümüz var. Zaten satamayacağız. Hemen geç böyle. Bilgisayar başı. Bu ne Tofaş? Şu. Buna da bu. Bunu sil ve bunu sil. Öne çıkar. 12.000. 20.000 koydum.
Evet, satıştalar. Aa, Opel açmadım. Son iki dakika içinde satar mıyız? Chat hoş geldiniz. Çok bir şey demedim ya. Çok derlerse fiyatları düşürür, bir yarın sabah satarız. Saygımız artmıyor. Bu araba için çok fazla. Son bir müşteri. 10 saniye. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Güle güle. Tamam. Fiyatlarını düşüreyim. Hızlı yaptım, bir şeye baktım da olmadı. Bunu zaten 4000 kusuratlı ne almışız biz. Bunu yazsam yazsam 10.000 10.000 yazar mıyız? 11, 12, 11 yazalım. O zaman 11, 1500, 1300. Tamam, 1300'e bu. Buna da 18.300. 18.000, 17.000, 15.000, 16.000, 16.800, 16.000, dur. 16.500, 165.000 yaptık. 16.300 olduğu kadar işte. Arabaların kondisyonu düşük müydü? Bu iyi. Bu değil. Bunun kilometresi yüksek sadece. Ben eve gideyim, yatayım hemen. Ha, beni takip etmiş biri. Şükrü Can. Hoş geldin. Teşekkür takip için. Şimdi eve geldik. Yatalım, uyuyalım, tuzalım. Şimdi arkadaşlar. Uyandık. Üçüncü gündeyiz. Paramız 4000 dolar var. Faturalar geldi mi bilmiyorum. Onlara bakarım. Galeriye gel. Evet. Şu open demeden bir baba sağ sol temizleyelim. Ha, bir tane daha var. Ali hoş geldin. Başka yağ bağ kalıntısı var mı? Burada var mı? Oğlum buraya kim basıyor ya? Arkadaş ben temizliyorum dükkanı. Bunlar batırıyorlar ya. Işıkları açamıyor bana.
Üf. Gündüz vakti kapat. Open. Korktum lan. Temiz araba ya. Yıkanmaya gerek var mı? Yok. Evet. Müşteri hanımefendi hoş geldin. Tofaş'a mı geldiniz? Hoş geldiniz. Kırmızı bak, bordo bak. Çok güzel. La tamam üstüm yürüme. Ablacım ablacım oraya gideceksin. Konuş. Ablacım 9000 olmaz. 10.200. 10.100. Kafi. Araba burada burada burada. Acaba onun üstüne binsem. Ananı avradını. Ablacım araba içine bineceksin. Oyunda baklar var ya. Veli hoş geldin. Son bir müşteri. Gel 14.000'imiz oldu. Ablacığım hoş geldin. Ay. Ablacığım bu sana ne olur biliyor musun? 16.100. Olur değil mi 16.100? Okey misin? Tamam al al. Al lanet kadın al. 30.000 oldu. Ben gidiyorum direkt. Aleykümselam aleykümselam. Ne arıyorsun? Araba pazarı. Araba pazarı 2. Abi fiyat düşürüyorlar ya. Baba şimdi buradan bizim güzel kötü araçlar alacağım abi. İlk baş kötü araçlara bakacağım. Çok yüksek. Bu olmaz. Diğer Lada'ya bakalım. 9000 demiş. Nasıl gidiyor? Aa baba bana bunu 6500 versene. 6500. Verirsin ya 7000. Sen bir dur burada. Araba kalmadı lan. Neyse onu ben alayım ya senden. Tamam. Küçük koruması çok güzeldi. Bir de burada bir araç daha gördüm. Nerede? Tofaş, Tofaş, Tofaş. Tofaş'ın durumu kaç mı? 2002 model 8500 lira. Durumu tamam, biz bunu bir bakım yaparız. Kilometresi çünkü çok iyi. Dayıcım 8. Ne oldu? Ya araba gitti. 22'de başka ne var lan burada? 52 bin. Ya sattı arabayı ya.
Doşak Doro Sinalala Emin. Tamam. Araç 1'e gidelim. Burası bu adam yakın. Abi direkt sattılar arabayı ya. Arkamı dönmeye gelmediler ya. Polo var. BMW var. Aha. J7. J20. 22.000 demiş. Abi 22.000 araç almayayım ya. Tofaş alayım, Tofaş. 2 tane, 2 3 tane Tofaş alayım. Durumu nasıl? 7200. Kilometresi yüksek olsun, satarım. 55.000 değil. Ya ver ver. Kötü olsun 8.000. Ya değişecek. Oğlum ben bir tane araba aldım. Nereye gitti o? Ben bu Tofaş'ı aldım değil mi? Bunun yağısı mı kötüydü? Oğlum aldığımda kilometre düşüktü. Kazıklandık. Vallahi kazıklandık. Ananın ağzına tüküreyim. Bu araba çok kirli. Bunu da yıkayalım. Suyu dolduruyor ki su şey olsun. Tamam. Benim bir araç daha almam lazım. i20 gitmediyse i20 alacağım. J20'yi alacağım. Hah. 22.000 demiş.
Uy, iyi. Dayı bana bunu 15.000 15.600'e versene. 15.600. Param yok ya. Clio kaldık o zaman. Durumu iyi. Çalamıyorum bana arabayı. Bana 10.000'e verirse güzel olur mu? Şş, dayı 10.000'e ver lan bana bunu. 10.000 şey 9800. İnme inme. Todona sok arabayı. Lada kaç? 8000. Buna biz baktık. Buna kaç para vermiş bu fiyat? 8100. 7200. 6500. Bakım yapacağım anca. Bakma öyle suratıma benim. Ver 6000. Vermeyeceğim yalnız. Burada bir tane daha araba var. Ona bakacağım. 11.000. 2014 model. Vay, çok iyi lan durumu. 11.400. Dayı bana 9800'e versene. 9000, 9500. Son alırım 9500. Veriyorsan ver, vermiyorsan al. Ya ver ya. Üf, Allah. Bak şimdi bir daha kontrol et. Aa, birinci gayet güzel. Bunu bir yıkayalım. Elektrikli gibi ha. Ha, Tofaş al tekrardan. Ya Tofaş çıkmıyor Veli. Ne girdim be. Baba baba. Köpük el ama 4500 dolar gidiyor. Ay 400. Aa. Aa. Su bitti. Arkadan takamıyor, önden koyuyor bunları.
Fena değil bu. Bu buna şey takmamışız. Lada. Şimdi 3 tane aracımız var değil mi bizim? Şu, şu, şu. Şunu sil. Şunu sil. Bu ne? Hyundai i20. Oğlum Hyundai i20 yok ki bizde. Yok ki Hyundai. Hyundai var mı lan bizde? Hyundai. Hyundai mi? Aa, harbiden Hyundai J20'ymiş. Veli söylemiyorsun abi J20 diye. Tamam, Hyundai J20 şu. 10.000 almışım. 16.000 vereceğim ben bunu. 16.000 olmuyor. 14.500. 14.000. 13.500. 13.000. 13.300. 13.250. 13.200 olur. 13.200. Hadi 13.000 olsun ya. Al al. Gözün doysun. Lava şu. 12.000 direkt. Aa, 10.000 yapalım. 11.000 yapalım. O zaman 10.800 olmadı. 10.500. Olur bu herhalde 10.500. 1300. Tamam son. Tofaş gel. Tofaş'ı biz 6000 almış. 6800, 7000. 400 bilmem ne 12.000. Buna da 12.000 yapalım. Olmadı lan 11.000. Aa 10.000 de olmuyor. Ben bu aracı kaça aldım ki? 9500. 9000. O zaman 8500 diyelim aga. 8000 milik mi? Tofaş. 8300.
8250. Tamam ya. Üf. Kazanacağımız fazla bir şey yok ki buradan. Taş çatlasın 3, 4, 6, 6500 lira kazanacağız. Çok saçma. Bir araç satamadık ya valla. 2 gelmiş. Hızlı koş adam. Hoş geldin abim. Valla akşam pazarı ya valla. Abicim bu sana 8000 olur ya. 8000, 8150. Al al. Ya sen bana 7000 aşağı indiriyordun. Ben sana 8000, 8300 tekledim. <laughs> Ha, Lada buradaymış. Gel vatandaş gel. Arabalarımız burada gel. Kirlenmiş yerimiz var mı? Ablacığım hoş geldin. Veli araç mı alacağınız? Tabii ki de, tabii ki de. Ablacığım al git ya, al. Aa! Hayır. Yatış. Yanlış yaptım Veli, hep senin yüzünden ha vallahi. Abi öyle değil, böyle yapsana. Abi tek finisi çalışmıyor ya, kafayı yiyorum ya. Cidden kafayı yiyeceğim. Ben bir kamerayı kapatıp sigara içeceğim. Lan sopayı ne aldık? 12.000. Biz zararda mıyız lan? İlk aracımız var bizim, tamam pardon. Dur açalım burayı da. Kirli yerimiz var mı? Olmaz mı? Ablacığım hoş geldin. Hyundai J20. Hiçbir sıkıntısı yok. Bakın gösteriyorum size. 54.000'de daha aracımız. 13.000 tabii ki de, tabii ki de. Ya akşama kalsın satıyorduk var ya. 25.000'e ulaştık. Buna kaç demişiz? Buna da 10.300 demişiz. 7.000'i almışız. Yani 9.000'miş, 7.000'i almışız. Abi çok iş kar etmiyoruz ya bunlar ya. Hiç kar etmedik ya. Hiç kar etmedik Veli. Ananın. Senin ananın avradını. Senin aldığına. Kondisyon düştü mü aracının?
Ya arabanın ağzına sıçtı ya. Üf. Abi bunu kaldırsınlar ya. Her seferinde vermekten sıkıldım ya. Ya şey vermekten yani. Gidip 450-450 dolar veriyoruz.